Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Tüm Kore'deki ünlüler, idoller, oyuncular IU'nun stadyum konserindeydi. Bunlardan da birisi vardı ki IU'nun yıllardır en büyük fanboyu olan JK'ydi. İşte tek şu kare fotoğrafta bile Bambi gözleriyle nasıl güzel sahneye bakıyordu. Ama onun bu hayranlıkla IU'yu takip ettiği ilk bakışı değildi. Benim de izlemekten en keyif aldığım bir videosu var. Hemen size de göstereyim. Ödül töreninde denk gelen ikilimizden JK tam IU'nun arkasına denk geldiği için çok mutlu oluyor. Ve vücut diliyle de görüyoruz ki o anın tadını çıkarıyor. Genellikle kadınlardan kaçtığı görüntüleri gördüğümüz JK'imizin yıllar önceki bir hayali ise şöyle. Kağıda yazdığı bu notta IU ile sahnede tek başına düet yapıp Paper Heart şarkısını okuyor. Kim bilir bu hayali bir gün gerçekleşir çünkü IU Suga ile işbirliği yaptı. Hatta konserde de Eight şarkısını seslendirdi. Geçen günlerde de J-Hope IU'nun programına konuk olmuştu. Abileriyle kurulan bu bağ JK için de hayallerine giden köprü olabilir. Yalnız ikilimizin bir düet yaptığını düşünmesi bile tüylerimi diken diken ediyor. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. BTS'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.